Ilgili tabii ki eleştiriler gayet normal ama burada çok önemli transferler, çok maliyetli transferler yaptığımızı da e, bilmek ve bunun gerçekten hakkını da e, yapanlara vermek gerekiyor. Ama e, şanssız bir dönem yaşadık mı? Yaşadık. Hepsi, her bütün sakatlıkların, yani Kasım arasına, milli takım arasına girene kadar yaşamadığımız şeyler e, Kasım milli takım arasından sonra e, bizi çok gerçekten yıpratıcı bir şekilde eksik bıraktı. O yüzden e, bu kadroyu güçlendirmek, Şampiyonlar Ligi'nin son iki maçında alacağımız oyuncuları oynatamayacağız biliyorsunuz. Ama e, eğer Şampiyonlar Ligi'ne devam ettiğimiz senaryo, yine Türkiye Ligi, Türkiye Kupası, yani üç tane kupada e, yarıştığınız senaryoda e, takviyeye ihtiyacımız var. Bunu da yapacağız. Yani her bölge için bu hazırlıkları yapıyoruz. Görüşmelerimiz var. Ee, en büyük zorluklar tabii ki diğer takımların Avrupa'da devam etmesi. Yani istediğiniz oyuncuları oynat alacağınız veya düşündüğünüz oyuncuların takımları da Avrupa'da devam ediyor. O yüzden e, çok hemen hızlı, yani bu hafta içerisinde veya haftaya e, gelecek mi e, soru işaretleri olan e, transfer dönemine giriyoruz. O yüzden yine sabırlı olup burada e, kadromuza gerçekten değer katacak, önemli e, katkı verebilecek oyuncuları içeriye koymamız gerekiyor. Dediğim gibi bu kadro genişliği, çünkü çok iyi bir on birimiz var. Yani bunu e, rahat rahat söyleyebilirim. Yani e, şöyle dersiniz, yani işte Süper Kupa tabii ki Afrika Kupası'ndaki oyuncularımız e, Süper Kupa'da belki olmayacaklar. Yani elenme durumlarına göre ama e, çok hızlı bir şekilde yani bu sene hemen şu mevkiye bir oyuncu almaktan çok, yani e, biz sezon içerisinde nerede eksiklik yaşadık, yani onları doğru bir şekilde belirleyip e, ona göre transfer yapacağız ve burada dediğim gibi değerli oyuncular almak istiyoruz ve içeriği tabii ki aynı şekilde hani bozmayacak, içerinin enerjisini bozmayacak e, oyuncular içeriye katmamız gerekiyor.